Kasap amca?
Efendim. Sizi dinliyorum.
Amca, yağmur yüzünden her şey ıslandı. İçeriye yardım edebilir misin?
Tabii.
Bana yardım etmene ihtiyacım yok.
Olur mu kızım? Sen yapamazsın bu işi. Islak tahta kolay kolay alev almaz. Ben hallederim şimdi.
Ee, şey ben, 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 ben yapabilirim. Sen zahmet etme lütfen, olur mu? Ben halledebilirim.
Olmaz kızım. Sen beceremezsin. Ben yakarım şimdi. Hadi sen git. Hadi.
Anne, nasılsın? İyi misin?
Senin yemeğine ve sağlığına dikkat etmeye başladığını görünce ben de iyileşiyorum oğlum. Hem artık baban ve büyük babanla da oturuyorsun.
Yapacak bir şey yok anne. Eğer bir hata yapıyorsam telafi etmem gerekir, değil mi?
Hem zaten bu evde herkes büyük fedakarlıklarda bulunurken bu kadarını yapmışım çok mu? Sen beni hiç merak etme. Bundan sonra bu evde hiç kimseye yük olmayacağım anne.
Gel. Gel de yanıma otur.
Hayır anne. Önemli bir işim var. Sonra konuşuruz.
Peki.
Efendim?
Veer dün gece eve döndü mü dönmedi mi?
Döndü teyze. Ama saat çok geçti. Hatta ben o sırada kitap okuyordum. Sonra bir ses duydum. Kalkıp bakınca Veer'i gördüm. Sahi sabah da erkenden çıktı. Ne yapsın zavallı çocuk? Artık bütün işler onun başına kaldı tabii.
Ichcha. Veer sabah kahvaltı yapıp gitti değil mi?
Şey anne, ben...
Yok teyze. Hiçbir zaman kahvaltı yapmıyor ki. Kahveyle idare ediyor hep. Her gördüğümde işinin başında oturuyor. Sonra kasap amcadan kahve istiyor. Ben aslında bu konuda konuşmak istiyordum. Veer'in durumu beni endişelendiriyor. Ne oldu bu çocuğa bilmiyorum ki. Acaba bir derdi falan mı var?
नन्हे नन्हे से हाथों में गुड़िया पुरानी, किस्मत अपनी तो जैसे।